Genel toplamda en başarılı tahmin kanalındasınız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
on altı Şubat Cuma günü, Antalya'da yapılacak olan at yarışı gününde, öne çıkarttığımız safkanları paylaşacağımız programımız başlıyor. Perşembe günü yapmış olduğumuz paylaşımın, fazla vermese de başarılı olması, bizi sevindirdi. Beğeni ve yorumlarınızı beklediğimizi belirterek, Antalya programına geçiyoruz. sekiz koşulu bir program bizi bekliyor. Havanın koşu gününde açık olması bekleniyor. Altılı Ganyan'ın başladığı üç koşuya geçtiğimizde, bin altı yüz metre sentetikte, handikap yirmi bir olarak koşulacak olan bu koşu on safkanın mücadelesine tanıklık ediyor. Birbirlerini geçebilecek güçte safkanların olduğunu belirtelim. Orta mesafe olmasına rağmen ağır tempo beklediğimiz bu koşuda, Gürboğa liderliği alabilir. Son zamanlarda orta ve uzun mesafelerde başarılı sonuçlar alan Can Seklavi, koşu favorisi olarak çıkacaktır. Fakat bizim ilk sırada önereceğimiz safkan, Meltem Kız olacak. Rakibimizde olan safkan başarılı yarışlarının ardından, istim üzerinde. İlgililerinin kazanmasını beklediği safkan, Mehmet Salih Çelik idaresinde ön grupta yer alarak, sonlarda yapacağı ataklarla koşuyu lehine çevirebilir. Hafif kilolu Gürboğa, sonlara kadar direnebilir. Formu yerinde olan safkan ikinci sıradan değerlendirilmelidir. Kaliteli ve formda görünen Can Seklavi, bu koşunun sigortasıdır. Yeri olan dostlar, Gelibolu rüzgarına bir çarpı atabilirler. Altılı Ganyan'ın ilk ayağındaki sıralama, üç numaralı Meltem Kız, sekiz numaralı Gürboğa, iki numaralı Can Seklavi, dört numaralı Gelibolu Rüzgarı olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde, bin yedi yüz metre kumda, sekiz safkan Arap yarış atı, Maiden mücadeleye çıkıyor. Birçok yarış koşsa da, henüz kazanamayan safkan grubu içerisinde en iyisini aradığımız zaman, ilk bakışta Kukitay çok önde görünüyor. Fakat ilk önerimiz Soylubaş olacaktır. Son iki yarışını çok beğendiğimiz safkan, binicisi Caner Tepe ile bugün özlenen birinciliği almaya çok yakın. Daha önce iki defa karşılaştıkları ve ikisinde de geçildiği rakibi, Kukitay'ı bugün mağlup edebilir. Bu iki safkan son düzlükte buluşarak birincilik mücadelesine girişeceklerdir. Dolayısıyla bu iki safkan da bizce ayrımsız olarak yazılabilir. Bu iki tayın çekişmesinden faydalanabilecek olan ve boşluk bulursa kendisini fotoya atabilecek olan Canbeyli, dikkate alınması gereken bir diğer safkandır. Bu koşu üzerinde bu üç safkanı tercih ettiğimizi belirtelim. İkinci koşu sıralaması, yedi numaralı Soylubaş, bir numaralı Kukitay ve iki numaralı Canbeyli olacaktır. Eğer bu koşuda sürpriz sahnesinde bir at yazacak olursak, Arya Mavi olacaktır. Bu safkan yakınlarda kazanabilir.
Üçüncü ayağa geldiğimizde, bin iki yüz metre kumda, dokuz safkan Arap yarış atı, şartlı dört koşuda buluşuyor. Kısa mesafe olsa da ağır tempolu ve kalabalık ön grup mücadelesi ile başlamasını beklediğimiz bu koşuda, daha önce de birçok yarışında önerdiğimiz takip atımız olan Power of Quattro, yine ilk sıradan önereceğimiz safkandır. Kalitesi ve formu belli olan safkan, sonlarda sert gelecektir. İlk sıradan değerlendirilmelidir. Antalya'ya yavaş yavaş ısınan Yaşar Serap, istim üzerinde. Nefesini arttıran safkan, bu mesafeyi sever, dikkat gerekiyor. Kaliteli safkanlardan Kaya Fatih ve formda Bertan bir koşu sigortası olarak yazılabilir. Üçüncü koşu için sıralamamız, yedi numaralı Power of Quattro, sekiz numaralı Yaşar Serap, iki numaralı Kaya Fatih, dört numaralı Bertan bir olacaktır. Zevkli ve zorlu bir koşu olduğunu hatırlatmak isteriz.
Genel toplamda en başarılı tahmin kanalındasınız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Dördüncü ayağa geldiğimizde, bin dört yüz metre sentetikte, grup üç koşu bizi bekliyor. sekiz kaliteli safkan, bu önemli koşuyu kazanmak için savaş verecek. Baktığımız zaman yüksek performanslı bir Bahubali karşımızda duruyor. Çim yarışlarında başarılı olduğunu gördüğümüz safkan, bugüne kadar koşmuş olduğu bir kum yarışında ikincilik elde etmişti. Henüz sentetik pistte koşmayan safkan bizim için soru işareti, yine de kalitesi ile dikkate alınabilir. Bu mesafede kazanma başarısı gösteren ve çok formda bir Mayboy Tomo var. Koştuğu üç yarışta çok beğenilen sekiz numaralı Mahal, gizli favori gibi gözümüze batıyor. İstikrar abidesi dört numaralı Kontaç, ikide iki yaptığı Salih Çelik idaresinde mücadele edecek. Genel olarak baktığımız zaman zor bir koşu bizi bekliyor. Tüm safkanları tek tek incelediğimizde, hepsinin geliri olması için bir sebep bulabiliyoruz. O ayakta kalitesine çok inandığımız, iyi ahır bakımıyla, dört numaralı Kontaç, bizim banko adayımız olacaktır. Zor bir koşu olduğunu belirtelim ve Kontaç'ı banko olarak önerelim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde, iki bin iki yüz metre sentetikte, şartlı beş bir koşu bizi bekliyor. Koşuya katılan on safkan mevcut. Golden Ruler ve Bolt Silver'ın öne çıktığı bu koşuda, Nurettin Şen ile start alacak olan Foudroyant, kalitesi ile ve yükselttiği formu ile favorimiz olacaktır. Safkan'ın yarış hayatına baktığımızda hep iyi koştuğunu görüyoruz.
Fakat kazanma başarısı düşük olan safkan, kendisini çok iyi tanıyan birincisi Nurettin Şen idaresinde, bu sıralar üst üste kazanabilir. İlk atımız olacaktır. Master Klasmen nefesini yükseltti. Halef Katı ile Onofre, sürpriz adayımız olacaktır. Golden Ruler ve Bold Siraver'ı da yazarsak, bu koşu rahat izlenir diye düşünüyoruz. Yeri olan dostlar North Iron'ı ihmal etmesinler. Koşu sıralaması verecek olursak dört numaralı Foodroyant, altı numaralı Master Classman, sekiz numaralı Onofre, yedi numaralı North Iron, iki numaralı Golden Ruler, bir numaralı Bold Siraver, bu zorlu koşuda tercihlerimiz olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde, iki bin metre kumda handikap on dört olan mücadeleye on dört safkan katılıyor. Sıkıntılı bir koşu gibi durduğunu söyleyelim. Bütçe gereği, biz bu koşuda üç safkanı değerlendireceğiz. Bu safkanlar bize göre bu grupta gelmesi muhtemel ilk üç safkandır. En çok beğendiğimiz kan hattını takip ettiğimiz, gücüne inandığımız, fakat bir türlü beklediğimiz başarıyı yakalayamayan bir numaralı Beroş, ilk safkanımız olacaktır. Bu safkanın hazır olduğunu belirtelim. İki aylık aradan gelen Bossy Boy, tırnağının ucunda. Dinlenmiş bir şekilde bu koşuya hazırlandı. İlgililerinin çok şey beklediği safkanı sakın ihmal etmeyin. Son olarak İsmail Yıldırım ile koşacak olan Osolimya, çok değişmiş durumda. Yakında adını daha sık duyacağımızı tahmin ediyoruz. Bu üç safkan, son koşu için bizim önde tuttuğumuz safkanlardır. Bütçe dahilinde bu koşu için birkaç safkan daha yazılabilir. Son koşu sıralaması verecek olursak, bir numaralı Beroş, dört numaralı Bossy Boy ve iki numaralı Osolimya olacaktır. Bu koşuda yeri olan dostlar favori çıkması muhtemel olan Kızıl Işık'ı ekleyebilirler. Ayrıca Rocket Fuel, formunu yükseltmiş durumda. Fight Full Spirit ilgililerinin çok şey beklediği bir safkan. Bütçe dahilinde, biz yazmak dediğimiz üç atı belirttik. Yeri olan dostlar değerlendirebilirler. Herkese bol şans dileyerek, tuttuğunuz atın, ganyan olmasını temenni ederiz.